Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareler getirdim. Sevilen çiftimizin birbirine uyumlu, birbirinden uyumlu görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Çiftimizden yeni yeni muhteşem paylaşımlar ve kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de anında bu görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.